İki dakikan var.
Hadi. Hadi aç. Hadi aç. Avukatım açmadı.
Genelde açanı bulmak zor olur zaten, hadi.
Memur Bey bakın ben bir şey yapmadım. Bir suçlama da yapmıyorsunuz. Beni niye tutuyorsunuz ki burada?
Hala baş şüpheli sensin çünkü.
Memur Bey, bakın ortada ölümcül bir durum var. Arkadaşımın hayatı tehlikede. Beni buradan çıkarmazsanız daha da tehlikeye girecek.
Öyle mi? Kimmiş? Neredeymiş? Söyle o zaman biz de görevimizi yapalım. Yarın sabaha kadar buradasın koçum. Debelenme boşuna. Hadi yürü.
Memur Bey, son kez birisini daha arayabilir miyim?
Şimdilik burada kalsak daha iyi olacak.
Aziz, bak ben sana inanıyorum. Bir şey yapmadığını da biliyorum. Ama belli ki birileri bir şeyler yapıyor ve daha kötüsünü yapmaya devam edecek. Ya sen göz göre göre Leyla'nın geleceğini yakmak istiyor musun? S- söyle bize yerini. Bitsin, kapansın bu mevzu hadi.
Hayır öyle kapanmıyor işte.
O ne demek ya? Senin de mi parmağın var bu işin içinde?
Leyla selam. Ya ne diyeceğim? İşin yoksa bize gelsene.
Toprak yağmura, ben sana aşık olduk yeniden. İmkansız gibi görünen bu mesele girdi aklıma her gece, tanıdık bir melodi. Sen miydin sebebi? Söylesene.
Bana bir su getirir misin?
Bir kadın gelir değiştirir Seni.
Getiririm.
Alıştın o sert kararlı şeklini. Yüz binlerce yıldır böyledir gider, suyun kumsala vurması gibi, vurması gibi. Ve gök ağladı her sabah, ben kayboldum yeniden. Şu camlardan süzülen tane tane ve hep uykuya dalmadan düşündüm geceleri, o yazdığın dizeleri ezberimde. Bir kadın gelir değiştirir seni, alıştın o sert
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Saçmalama.
Amacın ne senin?
kararlı şeklini.
Oyun mu oynuyorsun bana?
Ya saçmalama Aziz.
Yüz binlerce yıldır
Fotoğraflara bak, bakıyordum sana.
Sen Kanat için oyun oynuyorsun.
Hayır.
suyun
Sen Kanat'ı seviyorsun.
Hayır. Hayır.
kumsala.
Sen oyun yapıyorsun bana Kanat için.
Hayır. Hayır öyle bir şey yok. Öyle...
Sen oyun oynuyorsun benimle.
Aziz.
Oyun oynuyorsun Kanat için, oyun oynuyorsun bana.
Aziz. Beni bir dinler misin?
Gelme.
Konuşalım mı?
Gelme. Gelme, gelme! Gelme peşimden.
Tamam.
Gelme peşimden.
Tamam.
Kanat'ı seviyorsun.
I-ı.
Sen Kanat'ı seviyorsun. Kanat'ı seviyorsun. Kanat'ı seviyorsun. Sonrasını bilmiyorum. Tek bildiğim babamın yardıma ihtiyacı olduğuydu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Lan çekil! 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 Lan uzak dur! Tamam. Çekil! Geç lan! Geç!
Tamam, tamam.
Geç! Sen de geç! Yaklaşma! Yaklaşma!
Ya ben size ne anlatıyorum? Siz neyin peşindesiniz ya? Hala oyun peşindesiniz. Geberteyim mi illa ha?
Tamam, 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 tamam.
Bunu mu istiyorsun? Korkaksın. Sen bu kadar suçlu musun sen? Ne yapayım, ben senin kadar cani değilim. Görün hepiniz yüzünü. Gerçek yüzü bunun bu işte. Sizin gerçek yüzünüzü herkes gördü zaten. Geç! Bakma bana, geç!